Merhaba. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde oruçla ilgili bahisleri okumaya devam ediyoruz. Oruçluya şu üç şey müstahaptır. Bir, sahur yemek. Sahur yemek çünkü müstahaptır çünkü hadis-i şerifte sahur sahurluk yiyiniz çünkü sahurda bereket vardır buyurulmuştur. Onunla kuvvet ve e, sevabı ziyadeleşmesi hasıl olur. Yani o bereketle, sahur yemekteki bereketle kuvvet ve sevabın ziyadeleşmesi hasıl olur, ortaya çıkar. Ancak sahur yemek duanın müstecap olduğu seher vaktinde vaki olur. Yani adı üstünde seher kelimesinden geldiği için sahur yemenin sevabı seher vakti. Seher vakti ki gecenin son altıda bir süresidir. Duanın müstecap olduğu vakitlerdir. İnsan sahurdan imtina etmeyip bir yudum su içmekle bile olsa bu istisali bereket eder. Yani bu bereket hasıl olur, ortaya çıkar. Yani hiçbir şey yemese, bir yudum su içse bile bu berekete e, ulaşması için hadis-i şerifte tavsiye ediliyor. Ancak sahur yemek duanın müstecap olduğu seher vaktinde vaki olur. İnsan o vakit kalkıp e, tesehhür ederse, yani sahur yaparsa o böyle olur ki bir takım duanın dahi e, müstecap olduğu vakitlerdir. Duada bulunarak duasına icap ve istif kalkıp zikir ve istiğfar ederse e, böylece faydaları olur. Yani hem yemek yemeye kalkmış olur hem de Ramazan'da o vakitlerde dua eder. E, duasına e, tövbesi, zikir, istiğfar, böyle faydalar oluşur sahurda. İkincisi, müstehap olan şeyin sahuru geç yapmak. Sahuru geç yapmak, e, hadis-i şerifte üç şey mürselin ahlakındandır. Yani peygamberlerin ahlakından üç şey vardır. Bir, tacil iftar, yani iftarı acele etmek. Tehir-i sahur, yani sahuru tehir etmek, geç yapmak. Üç, namazda sağ eli sol elin üzerine bağlamak buyurulmuştur. Fecrin e, tam imsakın tam anına kadar da şüphe doyuracak vakte kadar da orucu e, tehiri mekruhtur. Yani e, Sahuru yapacaksın ama tam anına kadar değil, az öncesinde bırakmış olacaksın. Üçüncü müstehap olan şey grubun tahakkukunda, yani güneşin batışının gerçekleşmesinde iftarı acele etmek. İftarı yani orucu bozmak akşam namazından evvel etmek müstehaptır. Yani akşam namazını kılmadan orucu bozmak müfta, müstehaptır. İftar edeceği sırada e, orucu açarken yapacağı dua Allahümme sumna ve rızkıke aleyna fetekabbel minna inneke entes semiyul alim gibi, yani Allah'ım senin için oruç tuttum. E, rızkımızı veren sensin ve bizim bu e, duamızı, e, orucumuzu kabul eyle. Sen işit, her şeyi işiten, sen her şeyi bilensin diye dua ederek oruç açmak sünnettir. Ee, oruçlunun iftarı hurma ile bulamadığı takdirde su ile e, etmesi yine o oruç açmanın sünnetlerindendir. Evet, başka bir sohbette buluşma umuduyla.